Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lac'ta
30 kişiye saldıracağız.
Evet arkadaşlar, arkamızda gördüğünüz gibi çok adam var arkadaşlar. Ha, o zaman başlayalım arkadaşlar. Arabalarımız burada. Ben ve mavisi benim, beyazı Emir'in. Ben çatıdakilerini halledelim diyorum. Emir direkt diyor ki saldıralım arabalarla.
Tamam.
Saldıralım direkt.
Çatıdakileri halledelim bence.
Hayır hayır, saldıralım.
Tamam.
Ben şuradan şunları alayım.
Bu arada biraz hava sisli.
Evet arkadaşlar. Şuna hayır. Ucundan kaçtı. Sıkmaya başladılar.
Anam anam.
Ben bir kişiyi aldım. Bir de aldım.
Hem sisten gözükmüyor hem de sıkıyorlar arkadaşlar. Sıradan.
Allah Allah Allah, düşüyorum. Çatıdakiler de sıkıyor. Ben mahalleye basıyorum. Dur şuradakini de alayım.
Haydarım.
Biz saldırıyoruz arkadaşlar. Allah. Emir'i gördüm. Takla atıyor arabam. Bunu da alayım.
Dur ben merdivenden oraya çıkacağım.
Arkadaşlar, öbür videomuzu izlemediyseniz izleyin. Dağa çıkıyorduk. Bu videoya 5 like gelirse bunun serilerini bayağı çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, çünkü biz bu oyunu çok sevdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok sevdik oyunu. Oyun güzel yani.
Ben merdivene çıkıyorum orada. Ay al.
Arkadaşlar, gerçek hayat bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Öbür videomuzu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar.
Tamam oğlum, ben üsttekileri alıyorum. Ben üste çıktım.
Alttakiler demek ki dur. Alttakiler bitmiş mi, yerdekiler, ben ona bakıyorum. Geziyorum.
Ben üsttekileri aldım, bitti.
Tamam, ben de şuraya geçip keskin nişancılık yapacağım.
Ben biraz üsttekileri, hepsini almadım.
Şurada çok kişi var. Ben onları alacağım hepsini. Şöyle park edeyim arabayı.
Aynen aynen, dur ben de geliyorum.
Araba alıyor. Araba alıyor.
Müsait bir yerde dururum ben senin yanında.
Dur ben şöyle geleyim. Şuradan keskin nişancıyı alayım. Hepsini alacağım. Dur nerede alayım onu.
Geliyorum, bakın orada.
İç içe girmişler. Bir kişi gitti. Bir kişi daha gitti.
Arabadan atladım ha.
Bir kişi daha gitti. Geriye kalan 3 kişi. Son 2 kişi.
Bir dakika, onu bana ver. Onu bana ver.
Ve bitti. Allah. Adam fark etmedi. Nasıl ölmüyor ya?
Nerede neredeler?
Bacağından sıktım, tamam.
Ha, buradakiler. Öldürmüşsün.
Bakayım kaç kişi kalmış. Ben 13 kill almışım. Emir 2.
Aa sabah oldu, daha da sabah oluyor, güzel oluyor. Saat kaç? Saat 9. Tam iyi. Dur ben de aşağıda birileri kalmış mı ya da çatıda biri kalmış mı?
Her yerdekilere bak.
Dur ben etrafında dolanacağım. Bu kime ya Emir? Ben de ödüm koptu.
Nerede?
Aha o buradalar, buradalar, buradalar.
Tam.
Çoğunlukla buradalar.
Bana bırak, bana bırak.
Emir gelsin, ben de şu çatıdakilerini halledeyim.
Öldürme, öldürme, bana bırak.
Oha oha tarıyorlar beni.
Dur ben de geliyorum, merak ettim.
Dur ben de şu çatıdakilerini alayım Emir onlara.
Tekerim patlakmış benim ya.
Çok da uzakta değil mi Emir, gel gel.
Geliyorum. Tekerlerim yok.
Gerçek hayat serisini istiyorsanız arkadaşlar 10.000 like atmayı unutmayın.
Evet koşuyorum arkadaşlar, geliyorum. Hayır bitirme bitirme.
Dur çatıdakilerini ben alıyorum yandan, bana tarıyorlar. Koşsana Emir hadi. Araba al bir tane gel.
Dur motor alayım.
Dur şunu alsam çatıdakini Emir'i göstereceğim. Lan heh, aldım.
Ha bak.
Çok kötü sıktılar arabamın.
Motor aldım, geliyorum.
Allah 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 Allah, çok öleceğim öleceğim, çok sıkıyorlar.
Geliyorum. Yandı mısınız?
5 kişi bana sıkıyorlar.
Etrafta dönüyorum bakalım nerede. Aa, adam burada birkaç kişi.
Lan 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 sıkıyorlar.
Öldüm ben.
Nasıl ölüyorsun?
Motordan düştüm.
Canım çok kötü gidiyor lan. Öldüm.
Dur ben de tarama aldım şimdi.
Halime bak. Dur ben şimdi onları alacağım. Ay Emir arkamdan bir sürü kişi sıkıyor.
Benim.
Ha bak bak bak, bunlar beni öldürecekler.
Dur ben de yukarıdaki onları yukarıda
Hadi. Hop. Allah kaçıyor. Sen de al Emir bari, o öldür.
Buradalar, buradalar.
Öldür öldür öldür.
Hayır bunları bana bırak, alma alma.
Ben de adam arayayım bakayım daha başka var mı?
Dur keskin nişancı alayım.
Dur ben de buralardan bakayım. Aha burada bir kişi var. Aa Emir'miş lan, tam Emir'i öldürecektim. Az kala Emir.
Onu bana bırak, bana bırak lan, biz sıkıyoruz burada.
Emir öyle mi sıkılır ha? Öyle mi sıkılır? Taramalıya geç, taramalıya.
Tamam.
Yoksa alacağım, hadi hadi.
Dur koşuyorum.
Çok hızlı bitti bu arada. Çok iyi öldürdük. Çok hızlı.
Evet.
Şurada motor var, onu almaya gidiyorum.
Okay. Alma şunları.
Emir adam şuraya kaçmış. İki kişiler, gel al.
Tamam. Bana bırak.
Sıkmayın lan. Sıkmayın. Bakayım başka kimse yok mu lan?
Saklanıyorlar.
Yolları.
Ben birazcık etrafa. Aa, motor buradaymış. Ben de bir yere kaç. Aha burada biri var. Oha, arkamda bir sürü kişi var. Adamlarla arkadaşlık ettim.
Alma alma alma. Alma.
Adamlarla arkadaşlık ettim. Bana çıkmıyorlar.
Alma, geliyorum.
Adamla bakışırız.
Bir dakika.
Allah sıkıyorlar.
Geliyorum Kadir, çık oradan. Arabayla geliyorum. Çık. Çık çık çık.
Allah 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 Allah. Emir'in araya girişi. Dur şu bir kişi kalmış.
Dan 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 dan.
Ben de bir tane araba alayım. Ben de kim kaldım. Arkadaşlar bir iki arabayı kullanabiliyoruz. Öbür bölümlerde iki arabaları göstereceğiz. Kullanacağız yani. Şimdi Supra'yla Pink'i kullanabiliyoruz. Bakayım.
Ay ben 6 kişi öldürmüşüm.
Araba kayıyor. Neden? Tekeri kim patlattı?
Birazcık fazla.
Adamlar burada burada burada.
Tamam mı?
Tam ben etraflarında dolaşacağım.
Zaten bir sürü, bir sürü kişi öldürmüştüm, bana bırak onları.
Evet ben çok kişi öldürmüşüm. İki kişiler burada. Hem lastik patlak.
Tamam alma zaten, gerek yok. Dur ben de bak yandan geliyorum, yandan geliyorum.
Oo burada çok kişiler. Ben de onların etrafında dönüyorum.
Bak arkandayım biraz.
Saldır Emir.
Hayırdır lan? Vuramadım.
Ben de etraflarında drift atıyorum. Drift drift drift. Hoppa. Bir kişiyi aldım. Hadi Emir ez onu.
Merhaba.
Ya. Adam uçtu.
Şunu sen zannettim. Anam.
Aman Emir bana çarptı uçtu.
Dur bunu aldım.
Burada iki kişi var, aralarından geçeceğim. Allah geçemedim. Gelsene Emir buraya.
Geliyorum. Dur ben bunları alayım.
Eti senin kemiği benim de. Bunu ben alıyorum, hepsini sen. Lan. Lan dokundum, adam ölmedi galiba.
Of ya.
Lan adam Emir uçtu. Sen kime sıkıyorsun lan treni? Hop öldürdüm. Arkadaşlar.
Onlar yok dedik ya.
Kaç kişi kalmış? Emir 8, ben 20. Son 2 kişi kalmış arkadaşlar.
Aa, ikisi de benim olsun. Bulamı öldürme.
Biri senin olsun, biri benim.
Ama benimki al.
Arabalardan atlayalım. Böyle araba onları ezsin.
Çatıda değiller inşallah. Ben etrafta dolaşayım bakayım neredeler.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın. Önceki videomuz çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar abone sayımız biraz düşük ama 200 hedefimiz 200. Bu videoyu izleyenler lütfen abone olsun.
Ben arıyorum mahallelerde.
Ben de arıyorum.
Bak binalara da bak.
Neredeler lan? Benimki drift atıyor araba.
Buldum sanki. Dur dur.
Ben de.
Keskin nişancıyla sıkmaya çalışıyorum. Buldum bakayım bir.
Nerede?
Yok mu?
Allah. Emir orada. Arabam kaya kaya gidiyor. Ya son kişiler kalmış, onlar da yok. Neredeler lan? Ay biraz dans edelim. Biraz ay oturdum yanlışlıkla.
Birazcık müzik.
Seni gördüm. Gel Emir sen de dans et.
Benim önceki bölümden de danslarımı seven oldu mu yorumlara yazın. Önceki bölümde danslarımı sevenler oldu mu yazın.
Oy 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 oy. Biraz hadi adamları bulak bitirek.
Birazcık hareket.
Yanıma atla gidelim.
Gerek yok. Çık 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 çık.
Senin araban tişörtüne girmiş.
<laughs> Beni niye atıyorsun?
Lan araban gitmiyor senin. Heh. Bu ne zar zor gidiyor araba.
Bu benim göz bebeğim.
Dur ben buna bineceğim. Benimki daha iyi gidiyor. Ben indim, onunki gitti.
Adam var şurada sanki.
Evet ben de dur, Emir direğe çarptı.
Hayır lan adam burada.
Akşam oluyor hadi ya. Bulak şu adamı.
Akşam olacak adam yok.
Saat 5. Ya neredeler ya? Acaba o akşam oluyor Allah.
Dur tekrar sayalım dur be.
Son 2 kişi kalmış 30. Ay son 1 kişi kalmış. 1 1 1. Dur bakayım.
Niye sen bir tane öldürdün mü? Hayır lan hayır iki kişi.
Evet 2 kişi. Ya onlar yok. Nereye kaçmış? Dur dur dur.
Öldürdü olarak saysak.
Aa biri sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Bak burada burada. Üste üste üste.
Öldürme bana say.
Dur dur dur. Ben bir tane biliyorum ama bak şurada. Bakayım kaç kişiler.
Benim arabam maşallah hala gidiyor.
Bir saattir bunu arıyoruz.
Ne?
Öldüreyim mi öldüreceğim mi?
Ben nasıl düştüm lan? Arabaya mı bindin sen?
Öldürüyorum Emir.
Öldürme.
Ha bana bırak, bana bırak.
Aha bak burada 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 burada.
Bana bırak. Öldürme, öldürme.
Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi yorumlara yazın.
Öldürme.
3.
Siz bu videoyu izlediğinizde o adamın artık cenazesi çıkacak arkadaşlar.
Adam bizi fark ediyor mu etmiyor mu? 3, 2, 1.
Nerede, nerede?
Hadi bak.
Ben bulamadım, bulamadım.
3. Dur lan. Geber. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Videoyu beğenmeyi ve
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
en önemlisi like.
Bay bay.
Bye bye.